Sevgili dostlar merhaba. Bir yayında yine birlikteyiz. Gündem oldukça yoğun, yetişmekte zorlanıyoruz desek yeri var. Günde birkaç video programı çekilse aslına bakarsanız gündemi yine de yakalamak mümkün değil. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi. Amerika Birleşik Devletleri Meclisi üyelerine hitap etti. Kongre üyelerine hitap etti. Ancak onlarca Demokrat Parti milletvekili kendisini protesto için binaya gelmedi, salonda bulunmadı. Konuşmayı izlemeye gelmeyenler arasında Biden'ın yerine Demokratların başkan adayı olan Harris de vardı. Savaşı eleştirenleri dünyanın en tehlikeli aktörleriyle ittifak kuran aptallar veya teröristleri savunanlar olarak kınadığı konuşmasında Netanyahu, Gazze'deki çatışmayı hem İsrail'i hem de Amerika Birleşik Devletleri'ni korumak için her ne pahasına olursa olsun kazanılması gereken İran'la yapılan bir vekalet savaşı olarak nitelendirdi. Netanyahu, İran'la savaştığımızda Amerika'nın en radikal ve en katil düşmanıyla savaşıyoruz. Sadece kendimizi korumuyoruz, sizleri de koruyoruz dedi. İsrail'in kuruluşundan bu yana iki devlet arasında çok özel ve yakın bir ilişki olduğunu da söyledi Netanyahu. Bunun da altını özellikle çizdi, vurguladı. Boykotlar ve protestolar arasında konuştu Netanyahu. Amerikalılara İsrail'in mücadelesi sizin mücadelenizdir dedi. İsrail Başbakanı kendisini protesto eden Amerikalılar için ise İran'ın kullanışlı aptalları ifadesini kullandı. Amerika Kongre binasında Amerika milletvekillerine aptal dedi. Netanyahu'ya göre birçok İsrail karşıtı protestocu kötülüğün yanında yer almayı seçiyor ve birçoğu Hamas'ın yanında yer alıyor fakat farkında değiller. Benjamin Netanyahu Amerika'nın Gazze'de İsrail'e vermiş olduğu desteği övdü. Ancak barış ve müzakereler hakkında çok fazla bir şey söylemedi. İsrail'in Gazze'de kullandığı silah ve mühimmatın tamamına yakını Amerika tarafından ücretsiz veriliyor biliyorsunuz. Hibe şeklinde sağlanıyor veyahut da çok düşük faizli kredilerle temin ediliyor. Netanyahu Temsilciler Meclisi salonunda konuşurken İsrail Meclisi Knesset salonundan bile çok daha rahat konuştu. Kendi evindeymiş gibi konuştu Netanyahu. Sanki kendi ülkesinde gibi, hatta daha da fazlası. Üstten konuştu. Rahat ve coşkulu konuştu. Gazze'de devam eden işgalden bahsederken tam zafere ulaşmadan vazgeçmeyeceklerini söyledi. Ancak eleştirmenlerine göre asıl sorun da buradan kaynaklanıyor. Netanyahu ve hükümeti asla tam zafer nedir bunu tanımlamıyor. Hamas'ı tamamen yok etmekten bahsediyorlar. Ama işin açıkçası imkansızdan bahsetmiş oluyorlar böyle söyleyerek. Belki de bunu bilinçli olarak yapıyorlar. İmkansızı hedef olarak ortaya koyup bütün kamuoyunu onunla oyalamak, Arka taraftan ise kendi gizli gündemlerini yürütmek. Gizli gündem ise Gazze'yi, hatta Batı Şeria'yı tamamen ilhak etmek, Filistinlileri bu bölgeden sürmek. Netanyahu Perşembe günü Beyaz Saray'da Joe Biden'la da görüştü. Biliyorsunuz Joe Biden başkanlığı süresince Netanyahu'dan hiç haz etmedi. Çünkü Netanyahu Biden'ı tabiri caizse dikkate almadı, önemsemedi. Biden'ın söylediklerinin tam tersine işler, politikalar yürüttü. Biden başkanlığı dönemince Netanyahu'ya diş geçiremedi. Gitmesini çok arzuladı. Yani başbakanlık görevinden ayrılmasını bir şekilde çok arzuladı. Fakat bunu da başaramadı. Biden, İsrail Başbakanı Netanyahu'yu Beyaz Saray'da ağırlamayı da reddetti uzunca bir süre. Biliyorsunuz Amerika makbul misafirlerini Beyaz Saray'da şöminenin önünde ağırlar. Ancak yedi Ekim Hamas saldırıları bütün işleri değiştirdi. Ve Biden Beyaz Saray'da ağırlamayı reddettiği Netanyahu'nun ayağına gitmek zorunda kaldı. İsrail'e gitti ve onunla kucaklaştı kameraların önünde. İronik olan ise Biden'ın başkanlığının son aylarında, biliyorsunuz başkan adaylığından çekildi ve Ocak ayına kadar ancak başkanlık yapacak. Başkanlığının son aylarında Biden'ın Netanyahu'yu Beyaz Saray'da ağırlaması enteresan bir durum. Nereden çıktı diye düşünmeden, sormadan edemiyoruz. Netanyahu'nun Amerikan Kongresi'nde yaptığı konuşmada sadece kendimizi korumuyoruz, sizi de koruyoruz. Düşmanlarımız sizin düşmanlarınız, mücadelemiz sizin mücadeleniz ve zaferimiz de sizin zaferiniz olacaktır diye bağırdığını ifade etmiştim videonun başında. Netanyahu'nun savaş meydanında savaş naraları atan komutan edasıyla yaptığı bu konuşma Temsilciler Meclisi ve Senato Cumhuriyetçileri tarafından coşkuyla alkışlandı, ayakta alkışlandı. Netanyahu, Amerika Birleşik Devletleri'ne sizin için savaşıyoruz diyor. Bu sözlerin aynısını dikkat edin Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski de sıkça söylüyor. Sizin için savaşıyoruz. Sizin düşmanınız olan Rusya ile savaşıyoruz. Rusya'yı yenersek siz de kazanmış olacaksınız. Ukrayna'nın taktiği de stratejisi de bu şekilde. Ancak Amerikan Meclisi için Netanyahu Zelenski'ye göre çok daha inandırıcı duruyor. Çünkü Ukrayna bir İsrail değil. Pek çok Amerikalı milletvekili ve senatör için İsrail elli Amerikan eyaletinden biri gibi, elli birinci eyalet gibi.
Ukrayna ise uzaklarda bir yerlerde çoğunun adını bilmediği veya önemsemediği bir araziden ibaret. Gazze'de yaşanan çatışmalar bize İsrail'in Amerika için ne kadar özel bir konumu olduğunu gösterdi. Ukrayna'ya ve İsrail'e baktığımızda bu yeri çok daha iyi bir şekilde idrak ettik. Biraz önce ifade etmiştim, İsrail ordusunun kullandığı silah ve mühimmatın neredeyse tamamı Amerika tarafından temin ediliyor veya finanse ediliyor. Ancak Netanyahu şu ana kadarki yardımları yeterli bulmuyor ve Gazze'de hedeflerine ulaşamamalarının önemli bir nedeni olarak yardımlardaki aksamayı, yavaşlığı öne sürüyor ki böyle bir şey açıkçası söz konusu değil. Netanyahu diyor ki bize araçları verin, işi daha hızlı bitirelim. Öte yandan başkan adaylarından Donald Trump eğer başkan olur ise çok daha fazla imkan vereceğini İsrail'e açıkladı bile. Ama Trump diyor ki biz başkan olmadan önce bu savaşı bitirmeye çalışın. Bizim başkanlığımıza bu işi bırakmayın. İsrail Başbakanı Netanyahu konuşurken Amerika Kongre binasının dışında gösteriler vardı. Çitlerle çevrili Kapitol'ün dışında insanlar Netanyahu saklanamazsın, soykırım yapıyorsun diye haykırdılar. Polis göstericilere karşı oldukça sert davrandı, biber gazı sıktı, bazılarını da tutukladı. Polis memurları kongre binasında anlaşmayı hemen imzalayın yazılı tişörtler giyen izleyicilerden birkaçını tutukladı. Konuşma sırasında kongrenin tek Filistinli Amerikalı üyesi Tlaib, Netanyahu'yu işaret eden savaş suçlusu ve soykırım suçlusu yazılı siyah beyaz bir pankart tuttu. Başkent Washington D C'nin şehir merkezindeki sokaklar ise trafiğe kapatıldı. Kitlesel protestolarla başa çıkma konusunda daha deneyimli olan New Yorklu polislerden de Washington'a takviye polis getirildi. Protestolar sadece sokakta değildi. Netanyahu'nun söz dinlemez ve kendi başına buyruk politikaları başkentte demokratların canını fena halde sıktı. Bunlar arasında Sanders gibi Yahudi kökenli senatör ve milletvekilleri de bulunuyor. Kongrenin eski Temsilciler Meclisi Başkanı ve belki de en kıdemli siyasetçisi Nancy Pelosi de dahil olmak üzere onlarca demokrat üye İsrail'in Gazze'deki savaşı yürütme şekli nedeniyle konuşmayı boykot ettiler. Tüm demokrat milletvekillerinin neredeyse yarısı ortak oturuma katılmadı ama yarıya yakını da bu oturuma katıldı. Demokratlar Netanyahu hükümetinin uyarıları dikkate almamasından ve sivil kayıplarının çok yüksek çıkmasına neden olmasından şikayetçi. Sadece Yahudi olmayan Amerikalılar değil, Yahudi Amerikalılar da Netanyahu'dan çok şikayetçiler ve Gazze'de izlediği politikanın sonuçta İsrail'e ve tüm Yahudilere zarar verdiğini düşünüyor bu kişiler. İsrail Ekim ayından bu yana Gazze şehirlerini moloz yığınına çevirdi. Biliyorsunuz bunu. iki milyon insanı Gazze içinde oradan oraya, oradan oraya sürükleyip duruyorlar. Şu ana kadar Gazze'li siviller en az üç kez evlerini, çadırlarını, mekanlarını terk etmek zorunda kaldılar ve bu yolculuğun yani oradan oraya, oradan oraya daha ne kadar süreceğini kimse bilemiyor. kırk binden fazla insan hayatını kaybetti. yetmiş bin civarında insan ise yaralandı. Ölenlerin yarıdan fazlası kadın ve çocuklar. Amerika yönetimi bile bu ölümlerin ve hak ihlallerinin basit önlemlerle önlenebileceğini düşünüyor. Yani İsrail öyle değil de şöyle yapsaydı yine aynı sonuca ulaşırdı ama siviller daha az zarar görürdü. Fakat İsrail hiç bunu önemsemedi. Washington D C'yi kızdıran da bu. Gazze'de insanlar aylardır açlık, hastalık, hijyen sorunları, temiz suya erişim gibi temel ve ölümcül sorunlarla uğraşıyorlar. Ve bunun da tek bir nedeni var. O da İsrail'in uluslararası kamuoyundan gelen uyarıları dikkate almaması. Demokratların önde gelen isimlerinden Nancy Pelosi, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Temsilciler Meclisi'ne davet edilmesini, burada konuşmasını bir yabancı için verilebilecek en büyük onurlardan biri sayıyor ve diyor ki yani böyle bir onuru Netanyahu'ya niye veriyorsunuz? Ve Pelosi diyor ki şu ana kadar bir yabancıya verilmiş en kötü imkandır bu imkan. Netanyahu'nun kongreye davet edilmesi ve böylece itibarlı bir konuşma yapma hakkının kendine verilmesi demokratlar açısından gerçekten trajik. Netanyahu bir de Beyaz Saray'a gitti. Orada da bir görüşme yaptı. Bir başka şov imkanına, itibar kazanma imkanına kavuşmuş oldu. Ya birileri Joe Biden'ı kandırdılar ya da Başkan Biden gerçekten yaşlanma sorunları yaşıyor. Kendisine bunca sorun çıkarmış birine başkanlığının son aylarında Biden tarafından yapılan bunca jest anlaşılır şey değil. Diğer taraftan Biden Netanyahu'dan haz etmese de C N N'e göre Amerika tarihinin gördüğü en açıktan İsrail yanlısı başkan olma unvanını taşıyor. Gerçekten Joe Biden başkan olarak bütün politikalarını, bütün araç ve imkanlarını İsrail lehine kullandı. Geçmişte İsrail ile Filistin arasında göstermelik de olsa tarafsız gibi duran Amerika izlenimini dahi yerle bir etti ve tarih Joe Biden'ı İsrail yanlısı bir başkan olarak yazacaktır. Bunun tersini düşünmek mümkün değil. Netanyahu bir aşırı ve hem İsrail'de hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde Yahudiler arasında kendisine karşı yükselen çok kuvvetli de bir muhalefet var. Uluslararası toplum Netanyahu'nun yöntemlerini her geçen gün daha fazla kınıyor. Bu şartlar altında Netanyahu Amerika Kongresi'ni kullanarak Düşen siyasi talihini yükseltmeye çalışıyor. Konuşmayı boykot edenlerden Senatör Bernie Sanders da Amerikan tarihinde bir savaş suçlusuna ilk kez böyle bir onur verildi diyor. Sanders tabii ki Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Netanyahu hakkında çıkarmış olduğu, talep etmiş olduğu tutuklama talebini kastediyor. Sanders'e göre İsrail Gazze'de katliamlar yapıyor, soykırıma yakın işler yapıyor. Bu nedenle Netanyahu'nun Amerika Kongresi'nde konuşması gerçekten akıllara ziyan bir davranış oldu. Demokrat senatör ve çoğunluk lideri Chuck Schumer ise toplantıya katıldı. Ancak Netanyahu'nun elini sıkmadı. Böylece bir protesto yapmış oldu. Temsilciler Meclisi Demokrat milletvekillerinden Nadler ise Netanyahu'nun iki bin yüz yıllık Yahudi tarihi içerisinde gelmiş geçmiş en kötü Yahudi lider olduğunu söyledi ve onu Romalıları Kudüs'e davet eden Makabi kralı ile karşılaştırdı. Evet, böyle söyledi Demokrat milletvekili ama o da gitti salona, Netanyahu konuşurken ayakta o da alkışladı. Bu da İsrail ile Amerika arasındaki ilişkilerin ne kadar karmaşık, girift ve özel ilişkiler olduğunu bizlere gösteriyor. Amerika yönetiminin İsrail'e en büyük eleştirisi zor durumda olan sivillere yardım yapılmasına engel olunması. Amerika bu amaçla Gazze'nin ortasına yardım iskelesi dahi kurdu. Buna rağmen başarılı olamadı. Amerikan yardım araçları kontrolsüz Yahudi çeteleri tarafından durdurulup yağmalandı. Ayrıca resmi düzeyde de yardımlara engel olundu. Yardımların girdiği gümrük kapıları kapatıldı. İsrail uçakları, tankları yardım bölgelerini bombalayarak yardımı imkansız hale getirdi. Şu ana kadar bir bölgede en çok Birleşmiş Milletler görevlisinin öldüğü yer Gazze. Netanyahu Amerika'dayken herkesin merak ettiği İsrail ile Hamas arasında bir ateşkes olup olmayacağıydı. Ancak Netanyahu bu konuda detay vermedi. Tam tersine bir konuşma yaptı. Netanyahu sadece rehineleri kurtarmaya çalışıyoruz gibi genel birkaç cümle kurdu. Buna karşın bazı yorumculara göre Netanyahu hükümetinin derdi rehineleri kurtarmak değil. Bilakis rehinelerin Hamas'ın elinde olması İsrail'e tam da istediği siyasi imkanları veriyor. Peki Biden'ın yerine başkan adayı olması beklenen Kamala Harris Netanyahu'yu protesto mu etti? Neden salonda bulunmadı? İşin açıkçası Kamala Harris diyor ki benim başka bir programım vardı, o yüzden orada olamadım. Orada olsaydı Kamala Harris Netanyahu'nun hemen arkasında oturacaktı. Kadraja girecekti. Netanyahu konuşuyor ve Kamala Harris arkada. Salon ayakta alkışlarken belki de Harris'in de ayağa kalkması gerekecekti. Ama o görüntü bile yeterliydi.
Kamala Harris bu konuda çok böyle güçlü bir şekilde Netanyahu'ya veya İsrail'e destek veriyor görünmek istemiyor. Çünkü bu başkanlık yarışında başarılı olacak ise salıncak eyaletler çok önemli. Özellikle Michigan gibi bazı yerlerde Müslüman ve Müslüman olmayan Arap seçmenlerin oyları çok önemli. Sadece Müslümanlar ve Araplar değil, bazı Hispanikler de, bazı azınlık grupları da Gazze meselesini çok önemsiyorlar. Ve sandığa gitmeyi düşünmüyorlardı Joe Biden'ın politikaları nedeniyle. Harris bu dengeyi kurmak istiyor. Gazze meselesinde çok fazla İsrail yanlısı görünmek istemiyor. Hem İsrail'e destek vermek istiyor, hem de Gazze'lilerin yakınında duruyor gibi bir görüntü vermek istiyor. Harris Netanyahu ile görüştü. Ancak o görüşmeden sonra şunu da söyledi. Biz dedi Gazze'lilerin acılarına, sıkıntılarına sessiz kalamayız. Ve Netanyahu ile görüşürken de öyle çok şen şakrak bir görüntü de çizmedi. Bu da Harris'in ince diplomasi izlediğini bizlere gösteriyor. Ama işin açıkçasına baktığımız zaman daha önceki açıklamalarında İsrail'e çok kuvvetli destekleri verdiğini biliyoruz. Ve başkan değişirse, Biden'ın yerine Harris gelir ise Amerika'nın İsrail politikalarında çok kuvvetli bir değişiklik beklemek doğru olmayacaktır. Netanyahu Amerika'yı ziyaret etti. Pek çok Amerikalı siyasiye göre hak etmediği bir ziyaret yaptı. Hak etmediği bir onur kendisine verildi. O da bunu tepe tepe kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Ekim ayından bu yana İsrail-Filistin meselesinde eski güçlü aktör rolünü oynayamadı. Biden meseleye çeki düzen vermek yerine adeta sürüklendi. Bunda Amerikan başkanının zayıflığının da çok büyük rolü olduğunu düşünüyorum. Bakalım yeni Amerika Başkanı İsrail-Filistin meselesinde güçlü bir aktör, güçlü bir oyuncu olabilecek mi? Kanaatim şudur. Daha önce de bunu çeşitli defalar açıkladım. İsrail-Filistin meselesi dünyada çözülmesi belki de en kolay meselelerin başında geliyor. beş dakikada çözülebilecek sorunlar var. Ancak burada başka ilişkiler nedeniyle sorun çözülemiyor. Ve İsrail-Filistin meselesi devam ettiği sürece Amerika'nın itibarı ağır yaralar alıyor. Ukrayna Savaşı'nda ahlaktan bahseden, hukuktan bahseden Batı dünyası Orta Doğu bölgesine sıra gelince burada tersi bir politika izleyerek bütün dünyaya karmaşık mesajlar veriyor. Amerikan küresel ahlaki liderliğinin en çok yara aldığı yer neredir derseniz kanaatim odur ki Filistin'dir. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu konuda veya başka bir konuda yorumlarınızı, duygu ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.